Agalar S A. Need for Speed Undercover'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun adamlardan bir tanesini gebertiyorum böyle. Ford G T kullanıyor. Biz bu arabaları geri mi dönüyor? Eve geçsin diye gelin de. Son bölümü bilmiyorum. Harbi, harbiden oyunu bilmiyorum çünkü. Biz, siz bu arabaları siz kullanın diye mi çaldık lan? Hı? Duvara vurdum adamı. Nasıl bir şey ya bu hit vurmadı ya? Hı? Hı? Uy. Ters takla atıyorduk ya biz de. Hı? Biz bu arabayı siz kullanın diye mi çaldık lan? Hı? Cevap versene lan. Geber artık, geber. Geber. Daha kaç defa vuracağım? Geber. Ha. Ha. Bu da gitti. Hem de çok fena takla attı. Başka var mı? Varmış. Diamond Köprüsü. Altındakini lan göremedim. McLaren mi kullanıyor? Allah anasını satayım. Yok lan, Porsche'muş. Ne oldu lan? Ha? Hı? Hı?
Arabanın önüne doğru yollasam, şunu çarptırsam. Yürü lan. Yürü. Hı? Az kaldı. İki vuruş daha galiba. Abi vurdum. Vurdum. Vurdum ama. Yine vurdum. Hı hı, bitti. Bu bitti. Başka var mı?
Hey, it's me again. Look, I'm scared. Really, really scared. Can you come over as soon as you can? Please.
Benle garajda bulaşmayı istiyor.
We have G MAC, but there is no sign of the shipment car, and it's our only connection to Chau Wu. You need to keep looking.
Araba işinde hiçbir iz yok. Araba işinden hiçbir iz yok. Meet Carmen. Buluşalım bakalım.
Thank you for coming. Look, I figured it out. It's the car. Look, Zach must have stole it from someone he shouldn't have because Hector really freaked. He asked me to keep it here. Now all the races are gone. Disappeared. Hector, Zach, Nickel, even G-Mac. Look, I'm really scared right now. Can you please just take it away from here? Police. Look, I didn't know if you were gonna come, so I called the cops. I'm sorry.
Ne dedi ben anlamadım ki. Şimdi olay ne? B M W M altı. Bizim pop şeyden hızlı değil ki. B M W M altı mı yapmasını istiyormuş? Seviye iki bir de bu araç.
I grow weary of this. I have Inspector Chase Lin with me. Unfortunately, she's a little tied up right now, so let me make things perfectly clear to you.
Lan bizim kadını ele geçirmiş.
You have my automobile.
Kaçırmış. Kaçırmış da demeyelim yani. Eli kolu bağlı değil.
I know this because my resources reach far and wide, yet you still have not brought it to me.
Bacak bacak üstüne atmış.
Bring my car to the warehouse again.
Yok, eli arkada bağlıymış, tamam.
I'll be waiting for you. No police, or more will die.
Ne yapacağız şimdi? Silah mı verecek bize? Çatışacağız böyle. M altıyı aldık da abi bir modifiye edelim olmaz mı? Bir modifiye edelim mi? Modifiye edelim bir dur. Para bok gibi zaten. Shop. Burada değil lan, pardon. Performans. Bir boka yaramıyormuş da. Neyse takalım. Zaten sonuna doğru geldik galiba.
Zaten fullmüş. üç de full o zaman. Niye bu üç full değildi? Neyse. Görsel de bok ya abi. Şunu bir yenileyelim ya. Gövde. Hı. Şöyle daha iyi. Aynen böyle daha iyi. Rengi ne yapalım? Mavi yapalım bak. Buna mavi güzel gider. Kaput. Şöyle daha iyi ya. Tamam. Kanat. Buna ne yakışır? Bu bile yakışır buna ya. Küçük kalıyor. Hı, bu iyi. Tamam. Egzoz iyi galiba ya. Boruyla yapmış takalım olmadı. Yok, bundan takalım. Boruyla yapmış. Şimdi bir de boya. Şimdi ee, gloss mu yapalım? Chrome mu yapalım? Gloss yapalım o zaman. Ben metalik yapalım ya. Bunun altı niye siyah? Ben full yapmak istiyorum. Paint var o yüzden değil mi? Dur. Paint'i kaldıralım. Yani. E yok. Kendimiz ekleyelim bakalım. Böyle alevlerden. Gözükmüyor ki. Tamam böyle dursun ya. Bok gibi oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Tamam devam edelim. Ama bu ne ya? Bu aracı yapmanı mı istiyormuş? Ben bunu yine geçerim benim Bugatti'yle.
去看前门，去后门看有没有人跟他。你去查车子。
Good boy. So trusting.
There you are. They should find Hector, along with all the others you disposed of.
Oğlum bizi ihanet mi ediyor?
It'll be with the surveillance footage, which shows that you were the last to be seen with all of them.
Of course, none of this will matter to you, since you'll be dead already.
Oh, now look what you've done. Thank you for all your help. Could you have imagined it would be that hard to find one car? Of course, it wasn't the car that mattered, but what was in it. Good luck.
Oğlum üç dört tane adam vardı. İki tanesini siktim. Diğerleri ne yapıyor? Şimdi bunu kovalayıp öldüreceğiz değil mi? Anladım abi. Warehouse bölgesi. Oyunun finaliymiş bu galiba. Ben anlamadım tam finali galiba. Evet. Araca bindik. Bizim Bugatti'nin sesine benziyor ama değil galiba. Yo, Lexus mu? Lexus çalmışız çala çala. Ananı satayım. Bir de stok.
All units, uh, murder suspect was reported fleeing the Port Crescent warehouse district.
Murder suspect mi?
Units are currently canvassing the area.
Katil şüpheli dedi bize. Ananı satayım.
They're after you. I know you're innocent, but it's gonna take me time to clear your name.
K dokuz kaçır şuradan la.
Catch Chase and you've got a chance of proving your innocence.
I got a visual on the suspect. This guy's on the run. Code three pursuing.
Lan insan bari güzel araç.
Patrol members be advised, officers attempting to stop a reckless driver. All available units are clear to low priority calls. Stand by, please.
N I P D.
Agenda five nine, uh, suspect's headed to the shipyard.
Hiç polislerle kurtulmaktan uğraş, uğraşmayacağım. Yani kurtulayım yine de şurada.
Repeat, uh, naval shipyard.
Böyle vurayım yine de birkaç gitsin. Çünkü helikopter var yani bir şey değiştirmeyecek.
Whole crane just came down. We got major damage here.
E M S on the way, and I'm, I'm working on getting a team of engineers over there ASAP.
Helikopteri güzel fake attım bu arada. Helikopterden bile kurtuldum lan. Ama geri geliyor. Geldi. Benim Bugatti olsa çoktan uzamıştık oradan da.
Suspect is traveling west on Powell.
Lan dümdüz duvara tosladık.
Heads up here. You're clocking in hard and fast.
Ne yapıyorsunuz lan, ortaya açık bırakmışsınız.
Uh, dispatch, that barely slowed him down. Let's get another one up.
Suspect just turned north. He's northbound.
Kaç kişi daha gitti orada?
Target's in the wrong lane, guys.
All units, uh, murder suspect was reported fleeing the Sunset Hills warehouse district.
ten twenty-three, we're pursuit. State units fall back. We're taking over.
Kimse ölmedi lan arkadan.
Uh, our bird is low on fuel. We might have to bail on this chase, guys.
Ama helikopter döndü. Bizim kurtulma şansımız var. Sadece şu ikisinden kurtulmam lazım.
Uh, we set up a roadblock. Just bring him to us.
Roadblock didn't catch him. Attention pursuit, spikes are to your
Lan buraya döneceğim nereden bildin? Ah be, fake attık attık attık, tam tam girdi. Ama yetişiyor abi ya.
Suspect located. We got him here.
Ya başlayacağım. Roadblock'una anasını satayım.
Didn't catch him. Suspect vehicle still mobile. He's still mobile.
Lan helikopter geldi.
Code six, still mobile. Maintain pursuit.
Kanka ne istiyorsun? Ne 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 istiyorsunuz? Ananı satayım, çarpmasaydım keşke.
Oh, this guy is uh, causing some major damage here. He just took out an interstate sign.
Helikopterde fake yemiyor ki.
Just blew right through it. Yeah, gotta close up more streets up ahead.
Ne oldu lan, o çarptı. Ben onu çarpacağım zannetti de.
Suspect located. We got him here. He went around the block.
Hayır.
Uh, we got the road ahead blocked.
Abi bu ne ya?
All units, uh, V C B on suspect.
Oğlum bu ne, önümde spawnlanıyor.
Stand by.
Oğlum önümde spawnlanıyor yine.
Uh, unless we get a new visual in the next minute or two, advise uh, we give up on him for now.
The whole police force is after you. I've recruited another guy to help you out. He doesn't believe you did it, and he wants to help. He looked up the flight records. Chase has requested a helicopter pickup, and he'll pass on the location.
Bir şey istedi de anlamadım ne istediğini. Galiba birisini yakalayacağız bakalım. Oğlum ne alaka lan? Oğlum zaten ben bu arabayı o arabayı alıp da modifiye ettim. Bu araba nasıl bana tekrar geri geldi? Aga ne olmuş burada? Ananı satayım, ne olmuş?
Murder suspect has been spotted. He's code six and evading custody. All units, please clear non-essential calls to attend. Switch to T A C two and stand by.
I got your reported parties on view. They're not stopping. On code three.
Turn north. We're now northbound. Target is on the pier. Repeat, he's on the pier.
Attention all units, buddy uh, here just took out a semi-truck. There's containers all over the road.
Abicim şaka gibi ya oyun.
Copy that. Get damage reports on the air as soon as you can.
Keep going that way. Uh, we got a roadblock set up for him.
Suspects traveling south on Harbor Road.
Uh, yeah. Yeah, he just flew by me. I'm on him.
I didn't stop him. Let's get another one up ASAP.
They think you're the killer. Once I'm gone, they'll take you out.
Heading west. He's heading west.
Got Unit four eight here. I'm off your stick.
Lan durduracağım mı? Vuruş pozisyonu vermiyor ki polisler.
All uh, units be advised, we got a roadblock ahead of the pursuit. Okay, this guy just uh, got into an M V A. Minor traffic M V A. He's still running.
All right, just hold him there. Uh, hold him there. I'm coming around. He's through. He's through. Still mobile. We got him. We got him. He plowed right into it.
Here we go. Here we go. Tighten it up.
Uh, suspect M V A. Uh, they're trying to box him in.
Abi polisler beni çok...
Okay, okay, get out of my way. I'm gonna spin him. The negative on the stop. Back on him.
Abi bu polisler beni deli edecek. Vallahi deli edecek.
Uh, clear all units for this call. We need help with this one. Patch, I, uh, I think I got a visual.
Ya ben anlamadım abicim. Ben bu araca binip gitmedim oraya.
Okay, here we go. He's going north.
Bu araç, o araç, o araç, bu araç.
He's going north now.
Niye biz bu araçla kovalıyoruz şimdi bunu?
Patch, I'm gonna, I'm gonna need more cover. I just, uh, lost everyone.
İki tane mi vardı?
Yeah, this is thirty. We're three to chase. Uh, right ahead of you. I got two units with me.
Yeah, right behind that last unit.
Abi bayıltamadık be. Pezevenk iyi şey atıyor ha, fake atıyor.
It's been going on too long. We gotta throw on some more support Let him go.
We're talking to air control and uh, federal police. They may be able to assist.
Tamam, kırmızıya döndü.
We'll let you know.
Bizi bunun yerini söyleyen kimdi? L T, Mel, Meller falan yazıyordu.
Uh, be advised, we're switching over to our reserve fuel tanks.
Oğlum bu polisler engelletemiyor mu?
We only got a couple of miles before we're gonna have to bail on this pursuit.
Yani.
Okay, be advised, suspect was last seen moving east on Franklin. This call is still code six. Please switch over to channel two for details. Be advised, uh, units are in high-speed pursuit of a, a few vehicles. Switching this over to T A C three now.
Ananı satayım, vuramadım. Vuramadım.
Uh, we see multiple units closing on the target vehicle.
Şaka mı bu?
You should have a visual on them any second now.
Lan arabanın kalkışı da bok gibi ya.
Dispatch, we need new ground cover.
Bu arabayı nasıl süper dedi ya.
Target just knocked everybody out down there.
Uh, this is six eight, heading southwest to your position. I got a couple more units rolling in behind.
Verecektim benim Bugatti'yi. Bir tane vuracaktım anasını satayım. Ölecek gidecekti ya.
Yeah, call. I got him on view.
Uh, we see multiple units closing on the target vehicle. You should have a visual on them any second.
Attention all units on the code three chase. Uh, suspect was last seen moving south, repeat south on Stadium Street. I do have a go to set up on containment. Switch over to channel three and stand by, please.
Bak vuramadım ki. Ay ananı be.
Suspect M V A, suspect M V A. That vehicle's still mobile, minimal damage.
Sen de bir git şuradan polis araba abi. Bir git ya. Yanlış yola girdik. Aynı yere inşallah çıkıyordur. Çıkıyor tamam. Ya geri mi dönüyor? Ay. Lan zaten araba bok gibi. Güzelim aracı niye bu kadar kötü yapmışlar anlamadım.
Uh, confirming suspect was last seen heading northwest on Harbor Road. Uh, you have the green light to go ahead and set up containment.
Lan tam vuracağım, polis arabası geliyor vuruyor, çıldıracağım lan.
Attention patrol. Officers are trying to stop multiple vehicles involved in a high-speed chase. Switching to channel three now. Uh, suspect's in a blue, uh, blue B M W.
Hala B M W W B M W diyorlar ya, ihbara diyorlar ya.
Okay, he's uh, heading back toward the warehouses. Repeat. He's gone back toward the warehouses down by the pier. Suspect is traveling west on Harbor Road. We need more cover. He knocked out all the ground units.
Bulamadım ki.
Is uh, thirty. Couple of miles out, over.
Take her down. I'm calling off my men, so you're free to get her.
Units be advised, vehicle has gone missing. Last seen driving south, uh, southbound on Bay Drive.
Hadi artık be.
Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Suspect believed to have taken cover in the area. Units patrol the area until further notice, please.
Polisler gitti. Al işte. Aa, dersin böyle.
This isn't over. You have no idea how high this goes.
Lieutenant? Yeah. What I found, you better take a look at this.
What we got here? All right. Your friend Carmen filled me in on everything she knew. Zach's mistake, Hector's role. Don't worry, it'll clear you. Yeah. So this is what Chow Wu was trying to smuggle out of the country. Chase Lin was willing to kill for. Great work.
Oğlum bu şaka mı ya?
Way above anybody's expectations.
Lan polisler madem sonucunda polisler bunu alıp kadın alıp getirecekse bana niye bulaşıyor bu polisler?
I know what it's like going deep undercover. Too easy to lose sight of who we are and why we do this.
Neyse. Need for Need for Need for Speed yemedim oğlum.
Hey, Papi. I'm glad to see that you're okay.
Need for Speed'in serisinin sonuna daha gelmiş bulunmaktayım.
So, I was thinking maybe you could take me for a ride back to the university. Oh, did I mention that I was a med student? <laughs> Well, Papa always thought my hands would be better suited to be a doctor than a mechanic. So come on, what do you think, huh?
İyi düşünmüyorum. Gel git lan. Şarkıyı durdurma yok mu? Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir oyunun daha sonuna geldik. Abone olup şöyle geçeyim de like atmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki oyun ne olur bilmiyorum. Düşüneceğim. Ama takipte kalın. O zamana kadar hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Görüşürüz.